Sentrozom organı ile ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? İki sentrolden oluşur. Arkadaşlar birbirine dik şekilde konumlanmış iki sentrolden oluşur bir sentrozom. Doğru bir ifade. Hücre bölünmesinin profaz evresinde eşlenir demiş. İnterfazda G2 evresinde eşlenebiliyor arkadaşlar. Çok doğru bir ifade değil, yanlış. Bölünebilen tüm hücrelerde bulunur demiş. Mesela bitki hücrelerinin gelişmiş yapılı bitki hücrelerinde yok. Mesela insanda var, hayvanlarda var da özellikle bitkilerde yok mesela arkadaşlar. Bitkilerin, gelişmiş yapılı bitkilerin bölünebilen hücrelerine meristem hücreleri, sentrozom yanlış bir ifade. İpliklerin oluşumu düzenler demiş. Zaten sentrozomun en önemli görevlerinden biri ipliklerin düzenlenmesini sağlamak ve kromozomları tutulmasını sağlamaktır. Doğruyu sorduğun cevabımız 1 ve 4 yani Bursa. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksit ve su moleküllerini birleştirerek karbonik asit oluşturur. Her bir karbonik anhidraz enzimi bir saniyede 600 bin molekül karbonik asit oluşturabilir. Bak, her bir karbonik anhidraz enzimi, yani bir enzim 600 bin tane karbonik asit oluşturabiliyor. Yani sürekli tekrar tekrar çalışıyor. Yukarıdaki ifadede enzimlerin hangi özelliği vurgulanmıştır? Tekrar tekrar kullanılması vurgulanmış. Yani bir saniyede tekrar tekrar kullanarak 600 bin tane karbonik asit oluşturmuş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımızın Adana olması gerekir. Takım halinde çalışma yukarıda sadece bir enzimden bahsediyor. Her enzim tek çeşit substrata özgü olması ile ilgili bir olay değil 600 bin molekül karbonik asit oluşturması. Anahtar kilit modeli çalışmasıyla ilgili de bir şey söylemiyor. Farklı bir enzim olsa da bağlanmasa belki diyebilirdik. Enzimler hem hücre içinde hem hücre dışında çalışabilir. Burada da enzimlerin hücre içi ve hücre dışı çalışmasıyla alakalı bir kıyaslamadan bahsedilmemiş. Doğru olsa dahi üstte bununla alakalı bir mevzu yok. Dolayısıyla cevabımız Adana. Kuşların özelliklerinden hangileri uçmalarını kolaylaştıran adaptasyonlardandır? Uzun kemiklerin hava odaları dolu olması kemiklerin içinin boş ve kuşların hafif olmasını sağlar. Bu da uçmayı kolaylaştırır. Akciğere bağlı hava keseleri yine aynı şekilde arkadaşlar ne yapar? Kuşların uçmasını kolaylaştırır ve havada oksijenden daha iyi faydalanmalarını sağlar. Ön gelenin kanatlara dönüşmesi de kuşların uçmasını ne yapar? Kolaylaştırır. Dolayısıyla cevabımız nedir? Edirne'dir. Aşağıdaki şekilde asma bitkisini daldırma yöntemi ile çoğaltılması gösterilmiştir. Buna göre daldırma yönteminde olaylardan hangileri gerçekleşir? Daldırma yöntemi bir eşeysiz üreme çeşididir. Eşeysiz üreme çoğunlukla mitoz bölünme ile gerçekleşir. Şurada bahsedilen arkadaşlar daldan gördüğünüz gibi yapraklar oluşmuş. Bu ancak ve ancak farklılaşma ile gerçekleşebilir. Eşeysiz üreme olduğu için mayoz bölünme değil mitoz bölünme söz konusudur. Sakın ha farklılaşma mitoz bölünme yoktur diye düşünmeyin. Biz mesela zigottan şu anki halimize gelene kadar mitoz bölünmeyle geldik. Bu da nedir? Yine farklılaşmadır. Bir hücreden benim elim, kolum, bacağım oluştu, gözüm oluştu. Bunlar farklılaşmayla oluşur. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 1 ve 2 yani Ceyhan olur. Bir besin zincirinde yer alan aşağıdaki canlılardan hangisi besin zincirinin birinci trofik basamağı? Besin zincirinin birinci trofik basamağı Üreticilerdir arkadaşlar. Kurbağa tüketici, yılan tüketici, atmaca tüketici, çekirge tüketici, buğday üretici. Mendel homozigot mor ve beyaz çiçekli bitkileri çaprazlayarak elde ettiği tohumları ekmiş ve oluşan yavru bezelyenin çiçek renklerini gözlemlemiştir. Bu çaprazlama işleminin basamakları ve elde edilen sonuçlar aşağıda verilmiştir. Ne oluyor? Mendel mor renkli bezelye çiçeklerinin erkek organlarını çiçekten çıkarmış, kesmiş. Beyaz çiçekli bitkinin erkek organından bir boya fırçası yardımıyla aldığı polenleri mor çiçekli bitkinin dişi organına taşımıştır. Yani bu da aslında yapay bir tozlaşma yapmış. Bu şekilde bezelye çiçekleri arasında yapay döllenmeyi ve bezelyenin meyve vermesi sağlanmıştır. Bezelye meyvelerinin tamamını arkadaşlar mor olduğu tespit edilmiş. Nedir? Homozigot mor çiçek. Beyaz çiçek zaten küçük m küçük m. Buradan meydana gelecek çiçeklerin tamamı heterozigot mor çiçeklidir. Bu çalışmada elde edilen sonuçlara göre ifadeden hangileri doğrudur? Mor çiçekli olma geni beyaz çiçekli olma genine baskındır. Doğru bir ifade. Böyle olmasa morla beyazdan mor çıkmazdı. Homozigot mor çiçekli bitkinin beyaz çiçekli bitkiyle çaprazlamasına elde edilen tüm bitkiler mor çiçeklidir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Zaten öyle demiş. Burada da. Beyaz çiçekli bitkiler renk karakteri bakımından iki çeşit gamet oluşturur. Beyaz çiçekli ve renk karakteri bakımından sadece küçük M genini oluşturur. Yanlış bir ifade. Cevabımız ne oluyor? 1 ve 2 yani Ceyhan oluyor.